Arkadaşlar merhaba. BMW'nin 5 serisi 2023'te yenilendi ve de hem içten yanmalı hem de elektrikli versiyonları olduğunu mutlaka biliyorsunuzdur. O serinin şu anda en güçlü ve en hızlı modeliyle birlikteyiz. i5 M60 arkadaşlar. Şu anda İzmit Körfez pistindeyiz ve bu aracı piste çıkaracağız. Çok da deneyimli ve aracın sahibi de olan Aytaç abi direksiyonun başında olacak. Kendisi bir yarışçı. Hatta şu anda go-kart'la pisti turluyor. Borusan Motorsport'ta kendisi. Burada önemli olan nokta şu. Böyle bir kişi, böyle bir performans elektrikli aracıyla bakalım pilinin ne kadarını harcayarak tam gaz turlayabilecek. Onu çok merak ediyoruz. Basarsan elektrikli ne kadar yakar? Sonuna kadar basacağız. İlk olarak ısınma turunu Halil abiyle atacağız. Halil abi selam. Seni en son benim 750'nin boyanmasında görmüştük.
Ben de ilk defa i5 M60'la piste çıkacağım. Zaten otomobil biliyorsun çok çok yeni.
Mesela şimdi bir kasisten geçiyorsun. 30 yanak arkada, 35 yanak önde lastiklerimiz var. Ama araba <laughs> gerçekten konforlu.
Evet.
Yani öyle bir olayımız var. 21 inç. Bir de M süspansiyon var en nihayetinde. Sonuçta bu bir M60 arkadaşlar. Çıktık mı?
Evet.
Şu anda piste çıktık.
Evet, şu an pistteyiz. Evet. Bir çıtır şeyle başlıyoruz bakalım. Oo, bu ses de veriyormuş ya.
Ses de
Frenler de felaket. İşte burada en önemli şeylerden bir tanesi fren. Madem böyle bir araç kullanıyorsunuz. Bir de M serisi.
Tabii tam gaz gitmiyoruz şu anda.
Evet. Aytaç abi tam gaz gitmeye gayret edecek. Aytaç abi selam bu arada.
Selam, merhaba.
Nasılsın?
<clears throat> Çok iyiyim.
Tulumlarını giymişsin.
Evet, pistteyim.
Evet, go-kart'tan indirdik seni.
Aynen, go-kart'tan otomobile bindik.
<laughs> Şimdi biz birinci turu bitirdik mi?
Evet.
2'deyiz değil mi?
2'deyiz.
Kaç kilometre bir tur?
Körfez pisti 2 kilometre civarında. Yani kısa bir pist sonuçta.
Bu arada %91 ile başladık arkadaşlar. Onu belirtelim. Bakalım ne kadara kadar düşecek. Oo. Bayağı ısınmış lastikler güzel. En azından el kontrolle. Nasıl abi? İlk intibalar nasıl? Çıtır kullandığını söyledin.
Yani şu anda sadece lastikleri ısıttık tabii. <laughs> Ama Bu çok çok zevkli bir şey tabii. Biz sevdiğimiz için otomobil kullanmayı.
Kesinlikle. Sen de Formula 3 ile başlamıştın bu işe.
Evet, 2005-2006'da Formula 3 Türkiye Şampiyonası'nda yarıştım. Ki bizim otomobillerin 0-100'ü 2,5 saniye, 480 kilogramlık otomobiller. Ama bu yeni teknolojik otomobiller, özellikle elektrikli olanlarda hızlandığınızda hissedemiyorsunuz. Hatta seninle de konuştuk. Elektrikli otomobil sürüşle ilgili özel bir eğitim gerekiyor. Yani o ivmelenmeyi, hızlanmayı hissedemiyorsunuz.
Bence de.
Bir de egzoz olmadığı için egzozdan çıkan o güzel sesi de duyamıyorsunuz. Sadece içeride duyduğumuz bir mekanik ses var. BMW'nin yaptığı özel o Zimmermann'ın sanıyorum yaptığı güzel bir ses var.
Evet Aytaç abi, şimdi seninle birlikteyiz. Evet, açılış da güzelmiş bu arada.
Güzel bir açılış sesiyle.
Şekilmiş bayağı. Sesiyle. Bir de şu anda biz hangi modda kullanacağız aracı?
Şimdi sporta geçelim. Az önce normal, demin normal moddaydık.
Sporta geç. Daha demin sportta değildik yani. Tam ısıttık yani.
Evet. Şimdi sporta geçtik.
600 PS, 800 Nm.
820 Nm.
Yaklaşık 2,5 ton içindeyiz
Evet.
Pardon, 601.
bir de. 601 abi. Onu da ekleyeyim. 3.8 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor.
Bize çıkıyor ama gerçek test değerleri biraz daha iyi çıkıyor.
Evet. Daha mı iyi?
Evet.
Elektrikliden şeye, içten yanmalarına şey yapmamak için herhalde öyle bir şey mi yapmış BMW?
Olabilir. Olabilir. <laughs>
<laughs> Şimdi bu M5'ten bakalım hızlı mı olacak?
Yeni M5'in efsane olmasını bekliyorum.
Evet, kesinlikle. Şimdi 3 tur attık değil mi abi şu ana kadar?
Evet.
Şu
Oh. <laughs>
tabi Avrupa ikincisi, Türkiye şampiyonlukları çok olan, İtalya şampiyonlukları <laughs>
Evet, yani şampiyon bir pilotlayız arkadaşlar şu anda.
ve en son bir sene önce karting şampiyonu oldu Aytaç Biter. Yani dolayısıyla ben normalde kimsenin otomobiline binmiyorum pistte.
Uf be. Yok abi, ben bilmem yani.
Sadece Aytaç Biter'in.
Vallahi inanılmaz.
Evet, bu start düzlüğüne giriş, daha doğrusu çıkış. Evet, booster açıldı sanıyorum. Ve uçuşa geçiyoruz. Biraz.
Buradan araç çıkma ihtimali var. O yüzden burada biraz daha sakin gidiyoruz.
Burada birazcık yavaşladık.
Buraya deniz şikanı deniliyor. Burada böyle S virajlar var. Sonra hızlanıyoruz. Eskiden ve tekrar booster geldi.
O ses onun değil mi?
Evet.
Evet.
Boost'u açtığımız anlamı geliyor.
Burası eski Toshiba virajıydı.
Full 820. Evet.
Şimdi BMW 3 serisi virajı olmuş.
Şu anda biz abi 3 tur artı 1 tur, ikinci turdayız değil mi şu anda?
Evet. 3. turdayız. Çıkış turu dahil.
Bakalım Körfez pistine böyle tam gaz turlayınca ne kadar da şey yapacak.
Bu viraj sonradan eklendi espri.
Ağırlığı hissediyorum ya resmen. İnanılmaz.
Özellikle senin koltukta yanları da sıkıştırıyor değil mi böyle tam?
Evet.
Şimdi buradan tam gaz geçemiyoruz çünkü evet.
Evet, şuradan hatta bir tane şey 124 kasa bekliyor.
Yine deniz şikanı en zevk aldığım yer yarışırken de burada.
Abi resmen boynumda hissediyorum yalnız G'yi var ya.
Normalde biz burada çok daha geç fren yaparız ama burada zorlamamak için şu ses de hoşuma
E tabi.
Evet, booster geldi yine.
gidiyor.
Bu Ethem jet yakıtları vardı ya. Jet yakıtıyla gidiyormuş gibi.
Evet yani. Peki bu ses değiştirebiliyor mu yoksa sabit midir?
Evet. Modlarda farklı sesler var.
Ha, şu an en spor ses alıyoruz değil mi?
Evet. Mesela şu modu gelip buraya ne bileyim ekspresif diye bir mod seçersen <clears throat> koltuğunu bırakır.
Ha, bak, koltuğumu bıraktı bu arada.
Başka bir ses tipi yapar.
Bakalım nasıl bir ses çıkacak. Ha, yankılı bir değişik bir ses çıkmaya başladı. Demek istediğin şey değil mi abi?
Evet, bu.
Evet, burası hakikaten ilginç bir şeymiş.
Çok tehlikeli. <laughs>
Evet, çok tehlikeli gerçekten.
Ama tabii
Sen yine modunu değiştir istersen abi virajdan sonra. Evet, birden fark ediyor. Evet, 7 milyonla basıyoruz şu anda. Bu arada arabanın fiyatı 7 milyon değil mi abi?
<laughs> evet. Evet, evet.
Hava mı sıcak bana mı öyle geliyor? <laughs>
<laughs> O vücudundaki adrenalini <laughs> çıkardığı ısı.
Evet. En son abi şuradan hızlı hop şuradan bir atlama bekliyoruz senden.
Evet.
Petlas şeyinden.
Giriyorum.
Kaç tur oldu abi şimdi?
Oh, yine bunu unuttum. <laughs> Şimdi hayır, yok, 5 tur attık.
3 mü attık? 5 artı 3 de önceden attık.
Evet, 8 oldu.
8 tur attık. Arkadaşlar şu anda %73. 91'den 73'e yani %18,
Evet.
8. 8 tur.
8 turu 8 turu %18'de attık. Her bir tur %2-2,5 arasında kişiye göre. Bence hiç fena değil. Yani hani basarsan arabanın pili biter diye bir şey yok yani. Bayağı da bayağı da iyi de gittik. Bundan daha ne kadar fazla basabilirdik ki?
Yani şimdi ya gazdaydık ya frendeydik. Yani hiç boşumuz yoktu.
Evet. Hiçbir şey yoktu.
Hiç akıtmadık. Hiç şeyle uğraşmadık. Yani böyle akıtalım da regen yapsın da uğraşmadık. Yani regensiz gittik yani.
Evet. Peki tüketimi gösteriyor mu abi şu an bu sürüşün? Onu merak ettim.
Tabii.
Tamam, şeyi belli zaten. Pil hacmi de belli vesairesi de belli. 80'lik bir pili var kullanım olarak.
Tamam bakalım.
Kullanılabilir. 80 da 79.6 ya da 81. 80 diyebiliriz.
Yok.
Şarj itibariyle de. Şuna basalım abi. Şarjı yaptık çıktık ya.
Bu dünden beri 99.
Ya şarjı yaptık çıktık yüzde şey yapmış 99,5.
99.5.
9.31 <laughs> saniye toplam şey yapmışız.
Evet. 9 dakika 31 yapmışız.
12.7 kilometre yapmışız.
Bu kadar geri kazanım yapmışız.
Yaktığımız süre. Ha, geri kazanım da yapmış bir de tabii.
Frenler, bu frenlerde yaptığımız geri kazanım.
Doğru. Doğru. Bir de o var.
Ama tüketim 99.5.
İnanılmaz yüksek ama yani böyle bir araçla bile sonuç olarak şimdi bulunduğumuz araç hem çok güçlü hem böyle performans odaklı bir araç. Üstüne yani böyle şartta hiç tüketim düşünmezsin. Ona göre baktığımız zaman 8 tura %18 bence hiçbir şey değil.
Hayır. Tabii.
Yani rahatlıkla da gazlanabiliyor.
Ve bu güçte, bu boyutlarda, bu ağırlıkta bir otomobilden bahsediyoruz.
İnsanlar diyorlar ya ben elektrikli arabanın pili biter. Demek ki buraya kaçla geldin abi sen? 22 ile geldin değil mi?
22 ile geldim.
100 kilometrede yaklaşık %22-23 harcamışsın pilinden.
Evet.
Dönerken de onu harcayacaksın. Yani geriye %55 kalıyor. Burada istesen 25 turu atarsın sen arabayla. Bu ona gelir.
Evet.
Tam doldurduğumuzu varsayarsak bu şekilde bir şey var. İstanbul'dan bir saat mesafeye. Evet abi çok güzel oldu.
İstanbul Park'ta bununla test etmedim. i4 M50'yi test ettim. Bir full şarjla 10 tur attım. 5.4 kilometre olduğunu düşünürsen evet.
Tabii buranın 30 turuna denk geliyor neredeyse. 30-35 turuna.
Evet.
Doğru hesapta tam çıkıyor.
Doğru. Bir tane launch control denemek ister misin?
Sokaklar değil. İsterim. Çok isterim.
Bir tane de onu yapalım arka düzlükte.
Hem de hızlanmasına da bakmış oluruz abi o şekilde. 3.8 diyoruz ya.
Evet.
Performanslı bir sıfırdan 100 yapalım şimdi. Bir de sert fren deneyelim abi. Tam böyle hızlı giderken bir yerde düzlükte şey yapalım. Dibine kadar fren deneyelim mi? O da güzel bir şey.
Olur, deneriz.
Yani bu arabaya özgü, sonuçta bir M arabasındayız. Freninden süspansiyonuna, direksiyonundan performansına kadar tamamen bir M yani. Borusan'ın, yani BMW'nin sitesine girince M arabalarında çıkıyor en nihayetinde bu araç. 0-100'e başladık.
Gaza basıyoruz full. Launch control aktif diyor. Bırakıyoruz.
Balyoz yedim. <laughs> 100.
Freni yapıyoruz.
Abi koltuk geldi.
<laughs>
<laughs> Koltuk geldi yalnız.
Evet.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
O çarpma önleyiciyi devreye sokuyor.
Vay. <laughs> Sana da geldi mi koltuk? Bana gel.
Tabii tabii.
Hadi ya.
Tabii.
Sıkıştım resmen yani koltuk.
Mesela yatırdıysan dikleştirir.
Evet, yatırdım, dikleştirdi.
Camın açıksa camını kapar.
Aa, <laughs> çok iyi ya.
Bu ani fren, yani çarpma önleyici yapıyorum şeyidir.
Yani bana koltuk gelmedi. Sen bana geldin.
Ya çok güzel oldu ha.
Evet.
Bu araba bundan daha iyi test edilemeyebilirdi. Ne dersiniz?
Bence de. Bence de.
Evet, Piyale Paşa Otomotiv sağ olsun.
Yani
Böyle bir aracı bize temin etti arkadaşlar.
Evet.
Onların sayesinde BMW'mizi de boyamıştık orada hatırlarsanız. Halil abi hatırlarsınız ama Aytaç abiyle ilk kez tanışıyorsunuz. Şarja takalım, ben bir de arabayı size anlatayım. Bir yeni 5 serisi gözüyle şöyle bir göstereyim sağını solunu arkadaşlar. İlk turu vermek istedim. Gördük, güzel oldu gerçekten de ama yani kanım çekildi, kanım. Yani inanılmaz bir ivme. Evet, burada i4 M50, burada da i5 M60 mevcut. Yeni 5 serisine ve M60 üzerinden anlatımımıza geçersek şöyle bir şey, tasarım gerçekten neredeyse tamamen değişti. Öncekine göre baktığınız zaman bu D böbreklere zaten adeta alıştık. Yani çok daha büyükleri de var 7 serisinde vesaire biliyorsunuz. Bence 5 serisini yine kıvamında bırakmışlar. Abartılmamış. Bu ütü izleri bayağı bir artık daha abartı. Keskin kenarlar, köşeler. Yani adeta origami yaparcasına bir tasarım var ortada. O nedenle daha önceki geleneksel tasarımlara göre baktığınız zaman bence 5 serisinin tasarımı çok fazla değişmiş. Herkese hitap etmeyebilir. Genel olarak bana sorarsanız 7 serisine göre daha geleneksel. BMW'nin o çok alıştığımız bazı detayları artık azalmış. Mesela işte bakın bu Hofmeister Kink dediğimiz Hofmeister eğrisi artık ne kadar farklı bir tasarım detayına sahip. 5 yazıyor burada. Burada da i5 ve de M60 mevcut. Herhangi bir tabii ki de egzozumuz yok. Ses vermişler ama şu anda da şarj ediyoruz. Jantlar 21, ön ve arka farklı. Hemen hemen şöyle söyleyeyim. Tesla ile aşağı yukarı aynı ebatlar. Önler aynı 255, 35, 21 performansıyla. Arkası onun 275, 35 olması lazım. Bu 285, 30 olarak yer alıyor. İçine de bir bakalım. İlk gözüme çarpan detay Bowers & Wilkins ses sistemi. Bakın burada dokunmatik detaylar var. Burada prizmatik süslerle birlikte böyle kristalimsi şeyler vermişler. Dıştaki o prizmatik detaylar şimdi aynen içinde de devam ediyor. Bunu görüyorsunuz. BMW'nin en hoşuma giden noktalarından bir tanesi bunun bu hassasiyeti. Gerçekten muhteşem çalışıyor arkadaşlar. Yani şunu bütün arabalar yapmalı. Başta TOGG'a yakıştırıyorum ben böyle bir hassasiyette tuşu. Çok güzel olur gerçekten de. Burada deri Koltuklar ve iki renkli M renkler işte kemerlerde mevcut. Koltuklar özel sizi sıkıştırıyor. Sürüşte gördük. Direksiyonu M'e özel ve de burada mesela tam merkez noktasının olduğu kısım var. Ekran size doğru hafif dönük. Buradan çok anlaşılmasa da camın dışından ve sağ taraftan baktığınız zaman çok iyi anlıyorsunuz. Burada ikili bir kablosuz şarj yeri var. İşte ikili bir bardaklık var. Burada her şeyi ayarlayabildiğiniz işte sürüş modu vesaire, işte ses, aracın vitesi. O da çok güzel bu arada bakın. Ya bunlar çok güzel detaylar, kalite hissettiren detaylar. Onlar çok hoşuma gitti. Kokpit anlamında hoşuma gittiğini söylemem lazım. Tabii şöyle bir şey arkadaşlar. Bu arada bir kapı sesi dinleteyim size. Evet. Böyle bir kapı sesi var. Şimdi şöyle bir şey. Kokpiti konusuna bir detay vermek istiyorum. Yani ben 7 serisi E32 kullanıcısıyım. O BMW'nin sürücüye dönük tasarımlarının böyle en güzel yere çıktığı araçlardan bir tanesidir. E32, E30, E34 benim gözümde. Sonrasında da E39 vesaire, E46. Ama o tasarımlar artık yok. Maalesef yok, onu söyleyeyim. Yine de BMW kendisi bu tasarım detayını vermeye gayret ediyor tabii ki. Şimdi bir de arkaya bakalım. Bu arada Aytaç abi öne bayağı bir yakın kullanıyor. Bu benim sürüşümle, normal gündelik sürüşümle şu kadar falan kalıyor arkadaşlar diz mesafesi. Kapalı bir karıştan tam açık bir karışa. Sonuçta bir E segment ancak spor bir araçtayız. 5 serisi her zaman spor olmuştur. Burada yine dijital dokunmatik klima ve havalandırma kontrolleri var. İki tane Type-C'si var. Burada bir tane Type-C aynı şekilde burada. Buralarda herhangi bir göz yok. Eşya gözleri konusunda bakın şuralar yumuşak değil, onu söyleyeyim. Halı vesaire gibi bir şey yok. Bowers and Wilkins ses sisteminin hoparlörleri kendini çok gösteriyor. Perdelerimiz var camda, arka camda. Kokpite bir daha bakalım. O bahsettiğimiz BMW efsanesini nispeten kendince modernize ederek kullanıyor. Şu şekilde bir cam tavanımız var. Cam tavan açılamıyor bu arada. Bakın artık bu açma işini bayağı bir azalttı markalar. Sadece cam olarak yapıp bırakıyorlar. Deri kaliteleri hoşuma gitti. Çift renk çok yakışmış arabanın dokusuna. Arabanın kendi rengi zaten çok güzel. Özel bir kırmızı. Ön kapılardaki eşya gözleri de bu şekilde. Göstermeyi unuttum. Evet.
Böyle bir bagajımız var arkadaşlar. 480 litre civarında bir bagaj olması lazım. Onun da altında böyle de bir bölme var ama önde Tesla'dan alışık olduğumuz herhangi bir şey yok maalesef. Frunk dediğimiz i5'te öyle bir şey tercih edilmemiş. Olsa güzel olurdu. Bu arada M60 4 çeker arkadaşlar. Fabrika verisine göre böyle ortalamaları 18-19 civarında tüketim. Onu da belirteyim. Mesela Aytaç abi buraya gelirken 22 tüketmiş. Sonuçta biraz daha hızlı gelmiş olabilir. Ben buraya gelirken çok dikkat ederek Tesla ile 13 tükettim. 80'lik bir pili var aşağı yukarı. Yani usable'ı dediğimiz kullanılabilir pil miktarı 80 civarında. Yani aracın menzilini çok ekstrem şartlarda 300'e kadar düşebilir. İşte çok soğuk bir hava, işte rampalı sürüş, hızlı sürüşte. Ama şehir içi kullanımlarda da 600'e kadar yükseltebilir. Onu da söyleyeyim. Ben bunu EV Database'den aldım bu değerleri. O çok hassas bir şekilde verir. Ben mesela EV Database'den iyi kullanıyorum ama onu söyleyeyim size. Genelden daha düşük benim Tesla'da. Ama benim elime geçse M60, şöyle söyleyeyim, tahmin ediyorum ortalamam 17-18'lerde gezer. Yani gerçekten verimli çalışan bir sistem olduğunu düşünüyorum. Bir de yine bir test yapmışlardı. Yine i5 için. Şöyle bir şey söylediler onda da. Isı pompası çalışırken ve dış sıcaklık düşükken bayağı bir eksi 10'larda aşağı yukarı eksi 2 eksi 10 arası Norveç'te yapıyorlardı ya da Finlandiya'da, menzili en az etkilenen araç i5 olmuştu. O önemli bir şey. Yani soğuktan oldukça fazla az etkilenmiş. Bence çok güzel bir şey. Elektrikli arabalarda çok öne çıkıyor bu konu biliyorsunuz. O nedenle de başarılı. Bir de şunu belirteyim. Bakın 22 ile şarj olabiliyor. Normal AC elektrikte. DC'de de 203'e kadar çıkabiliyor. Mesela örnek vereyim, Tesla'lar 250'ye kadar çıkabiliyor. Onu da bir burada dipnot olarak belirtelim. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Size i5 M60 ile ilgili geneliyle alakalı şöyle bir video yapmak istedim. Çok merak edilen bir konuydu. Böyle performanslı bir kullanımda da neyle karşı karşıya olduğunuzu da göstermeye gayret ettim. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sıfır silindir serimizde aynen devam edecek. Ayrıca Piyale Paşa Otomotiv'e çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir aracı bana getirdikleri için.
Go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing.